Söyle bakalım sabahtan yüzün güler böyle. Neye borçlusun bunu böyle sabahtan ismini alalım.
Mehmet'e birincik.
Anam anam. Ne yaptık şimdi Osman Efendi?
Orada.
Ha o yanda.
Hı.
Bir, de- bir defa hayır.
E seni gördük diye yüzümüz güler
<laughs> Allah iyilik versin sana. Bir defa Osman Efendi'yi toparladın.
Size de.
Onu da böyle bu, bu gruba kattın ya. Neden şimdi böyle faaliyetleriniz neler var şimdi? Ne, ne görevin var senin bu dağcılık spor kulübünde?
Yönetimdeyim, para toplarım.
Yönet. Evet. Nedir topladığımız mesela ben farzi misal evimde uyurum da bu ekibe katılmak isterim. Nedir bunun aidatı? Yıllık.
Yıllık 80 TL'dir.
Yıllık 80 TL.
Üye, üye olduğumuz zaman ama.
Evet. Üye olduğumuz zaman bunlara e, mesela ne bir karı olur mu? Üyelerimizin yılda bir, bir şey ikram olur mu yoksa olmaz? Yoksa ara sıra mı?
E işte şeylerimizdir yani parkurlarımızı temizler. Yeni parkur açıldığında onlara gider, giderler para topladığımız pa- aidatlar hep onlara gider.
Evet yani e, parkurlarımızın hazırlanması ve bu gidiş gelişlerde herhangi bir e, böyle kaynaşmalar, yemeler, içmelerde onlar cebinden oluyor herkesin.
E ya tabii ki. Hı hı. E yani tabii ki. O öyle.
Böğün var mı fırın yakacak mı onu da dağda yoksa yakmayacak.
Yok bugün fırın yok.
Yok.
Herkes çant evinden götürüyor.
Peki ne, ne hisseder böyle bu insanlar bak otobüse dolar. Şimdi bu otobüse dolduğunda eee tabii ki insanlarımız bir farklı bir dokuya geçer. Değil mi?
Tabii ki.
Evet. Peki buradan e, evde yatıp yaş kaç? Gizli söyle kimse duymaz kulağıma.
Yok onu söylemesem olmaz mı?
Olur söyle.
Olmaz olmaz söylemeyeyim.
O yaştakilere haber ver onlar da gelsin gelsin.
Değil mi?
Evet anladık. Kartlaşmaktan korktuğu için yahut da yanında hissederken. Halbuki ben bak taptaze 59 yaşında. Bak her tarafta <laughs> ama neyse. Ee, buradan hadi saklayalım yaşımızı diyelim. Ee, hangi otobüste gidiyorsun? İlk otobüste mi?
Sizinle beraberik.
Beraber o zaman yolda da zaten dedikodu yapacak seninle beraber.
Evet. Oo çok çok tamamdır.
Alo alo. Alo alo. Alo alo kenara kenara. Ya neyse gel gel bakalım Osman Efendi. Gel.
İsmini alalım şimdi.
İsmim Osman Bürüncük.
Şimdi seni bu güzel hatunun nasıl etkiledi ve soktu bu işe?
Evet. Vallahi Mehmet abi biz bu işe ilkten çocuğuyla beraber başladılar.
Evet.
Ondan sonra da dedim ya bu yürüyüşten her, hepsi yürüdüğüne karşı da haz alır.
Evet.
Dedim ki bir de ben deneyeyim.
Evet.
İlk ben başladık deneyelim bu işi ve başladım artık haz alayım.
Evet.
Çocuk gibi başladım artık sevinmeye böyle.
Bekle hafta sonu.
Ve hafta sonunu beklerim.
Yani eskiden hafta sonu ciğer günüydü. Şimdi yürüyüş günü.
Evet, şimdi de yürüyüş günü oldu evet.
Evet. Bu da bir güzel bir kaynaşma oldu.
evet, evet. Evet, tabii ki tabii ki. Çok güzel bir kaynaşma. Çok güzel bir kaynaşma.
O, o gabede gabede tabi bulunmak da belki zaman ama bu artı bir vücuda
O da bir tabii ki ama bu daha da bir şeydir Mehmet abi. Yani daha da spora faydalı bu.
faydalı.
Yani vücudumuza faydalı doğrudan.
Faydalı.
Yani gerçekten çok bir faydalıdır.
Buradan buradan şimdi yat, yatıp da böyle hiç kıpıldamayanlara mesajın yok.
E, Vallahi benim mesajım hemen kalksınlar ve hemen kalksınlar ve gelsinler bu yürüyüşe katılsınlar. Hah.
Evet gel. Gel sarışınım benim bakayım.
Evet.
Evet.
Benden bu kadar.
Peki efendim. Şimdi sarı meleklerden bir tanesi o güzelin annesi bu. Ama onun ben tabii e,
Aşk olsun ben çirkin miyim yahu?
yok öyle demedik. Yani güzelden güzel de var onu onu söyledik. <laughs> Nereden doğdu bize? Evet şimdi görevi ismini alalım.
Ee, Dağcılık Spor Derneği Sosyal Faaliyetler Sorumlusu Nermin Tüccaroğlu.
Memnun oldum. Şimdi burada yaptığımız faaliyetlerden de öyle bir kısa geçelim ve halkımıza bir mesaj ver bakalım.
Evet, bugün
Faaliyetler sorumlusu ne yapar herkes takla attırın ihaleye ne yapar böyle ayağını kaldır ne yapar yani. Ha?
bugün e, <laughs> bugünkü e, turumuzu anlatayım kısaca size.
evet.
E, bugün e, Diğer Rizo Deresi'ne gidiyoruz. E, Diğer Rizo Deresi'nde yaklaşık 15 kilometre.
Evet. Evet.
E, yaklaşık dört buçuk tabii yaklaşık dört buçuk e, saatlik bir gezimiz olacaktır.
Bir parkurumuz var orada.
Yürüyüşçü e, gruplarımızla birlikte yürüyüş yapacağız.
Evet.
İki gruba ayırmayı düşünüyorum. Profesyonel ve amatör olmak üzere yürüyüş yaptırmayı düşünüyoruz.
Beni hangi gruba koyacaksın? İkisinin önüne.
Profe- Profesyonel gruba koyacağım sizi.
Peki. Evet.
Ee, bu sosyal aktivitelerin sürekli olarak olmasını düşünüyoruz. Çünkü e,
Peki.
evet.
Yolda bizim bizim grupta mı?
Geldi. Evet.
Bizim gruptasın.
Yo ben arkada toplayıcı olarak geleceğim.
Peki yani şimdi biniyor muyuz?
Evet gidiyoruz herhalde çünkü
Çünkü geldi Evet geldi güzellerle röportajını kesti ama gene kesemeyecek.
Toplayın malzememi benden.
En iyi sonu gene devam edecek.
evet vaktimiz geldi çünkü İsrail'e.
Evet. Hadi hareket.
Evet.
Gel bakalım nedir gidi- giden dolaşın dolaşın orta yerde. Nedir bu dağıttığın söyle bakayım.
Ha?
Ve demir fişleri dağıttım.
Peki. Burada tepine tepine giden gelin böyle. Bu işi yaparken
Evet.
Bravo, bravo.
herhangi bir ücret alır mı?
Yok almam. Yok almam. Yok almam.
Yok. Bak seve seve gördüğümü güzelliği.
Almıyorum.
Burada diyor ki koşar gider alır e, dövünür ve sevgiyle kaynaşmak için
Yani tabii ki.
biz birbirimizi severek kaynaşarak mutlu olmanın tadını çıkarmak değil mi burada?
Tabii ki. Evet.
Evet bizim tabii burada bu otobüsler e, hem yolculuk yapmak birçok e, kaynaşmanın dışında zorlukları da var değil mi?
Evet, tabii ki.
Şimdi vardı misal biri sıkıştı öyle yapar ne yapacak? Diyemez. Onun için yani baya, e, birçok zorluklara da katlanıyor hali. Neden? E, bir kaynaşma vardır. E, sporunu yapma vardır ve zinde dediğimiz gibi kaynaştık sonra toplum birbirini sevgi, sevgiyi aşılar, aşılar ve getirir diyelim. Buradan Mehmet Sezgin Efendi sen tabii aramıza e, böyle bir yürüyüşte ilk defa katıldın. E, sabah sabah ne gördün bir genç bir dinamik adam olarak?
Çok güzel bir ekip var burada. Herkes neşeli. Sabah sabah kalktık. Gayet zinde yolculuğumuza başladık. Gidelim bir de eee, yürüyüşte gene konuşuruz Mehmet abi.
Peki. Bu da demek ki sallandık sonra diyor benim başım da dönmeye başladı. Onu hissettim çünkü gitti dayadı koltuğa. Evet bir de böyle salladı mı? O evet demektir sevgili izleyiciler. Demek ki eee, az sonra Trodos'a tırmanışımızda yani uygun görürsek de başı sağlamdır. Açarak.